Yahu ya daim.
Hocam, vatanımızın her köşesinde bir yangın var bu sıralar.
Evet.
Yangın görünce tekbir getirin dediniz.
Evet.
Tekbirle yangın söner mi? Bu konuda bir açıklama yapar mısınız?
Bu sözü tabii biz söylemedik. Bu iki cihan sultanı, Allah'ın direkt nazargahı ve nurunun dağıtma kaynağı olan şahımız, sultanımız, ümmetine kendi evladından daha çok şefkatli olan Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir sözünü nakleyledik sadece. Kendi şahsi sözümüz değil o. Fakat bu manevi yardımın gelmesi için bir reçetedir. Tabii ki bir yangın olduğu zaman oraya su dökmek, bu maddi sebepler. Manevi sebepler, onları da tevessül etmek gerekir ki nice zaman adamlar ne kadar su dökerse döksün söndüremiyorlar. Söndüremiyorlar yani.
Denizin içinde yanıyor gerekirse hocam.
Yani.
Evet, sönmüyor.
Onun için böyle ihlaslı kalplerin Allahu Ekber deyişleri değiştirir. Çoğu şeyleri değiştirir yani. Neticede bunu söyleyen adam şunu daha kalbine oturtamamış. Yani bu şimdi mesela İslam'ın içerisinde çok materyal insanlar var. Hoca diye geçiyor, Kur'an'ı anlatıyor diye geçiyor. Tamam, tekbirle Allah Subhanahu ve Teala ateşi söndürüre inanamıyor. İnanamıyor. Yani ateş suyla söner. Başka türlü sönmez.
İslamoğlu'nun da böyle bir açıklaması oldu hocam.
İşte İslamoğlu olur, diğer mealist gruplar inanmaz böyle şeylere.
Konuyla alakalı, evet. Evet.
Manevi güce inanmıyorlar çünkü. Ama yani o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde olan mucizelerine de çoklarına inanmaz onlar. İnanmıyorlar. Fakat şuna inanmaları lazım ki Allahu kadirun ala kulli şey. Allah'ın her şeye gücü yetmez mi? Yeter. Celle Celaluhu. Rabbimiz çoğu işleri sebepler alemine dayanarak da yapar, sebepsiz de yapar. Kur'an-ı Kerim'de bunun örnekleri var mı? Var. Taşın içinden deve çıkart diye söylediler Salih Aleyhisselam'a. Olacak iş mi bu? Ama Salih Aleyhisselam ellerini kaldırdı, dua etti. Allah yaptı. He. Demek ki Allahu Teala Celle Celaluhu sebeplere aykırı işler de çok yapıyor. Yapıyor Rabbim Subhanahu ve Teala. Onun için yani bizler elimizden gelen gayreti göstermekle birlikte Allah'a sığınaraktan tekbir getiririz. Rabbimiz melaikesini gönderir. Bedir Savaşı'nda gökten gönderip de orduları mahvettiği gibi kafirin ordularını, bu ateşi de söndürür Allah Subhanahu ve Teala. Gider PKK'lılar ormanları yakar. Allah Subhanahu ve Teala Tekbirleri kullarının halisane tekbirlerini duyar, meleklerini gönderir ve ateşi söndürür. Biz buna inanmışız. Biz Allah'ın her şeye gücünün yettiğine inanmışız Müslümanlar olarak.
Evet.
Kimse su dökmese bile göklerden gelen emir olduktan sonra anında söndürür ateşi Rabbimiz. Hatta hatta daha da ötesini söyleyelim. Bir halis Allah'ın dostu İbrahim ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam hasbunallahu ve ni'mel vekil der. Bu harika zikri söyler ve Rabbimiz cayır cayır yanan, yanına yaklaşılamayan, mancınıkla içine atılan İbrahim Aleyhisselam için ateşe kuni berden ve selamen diye emir gönderir. Soğuk ve emniyette ol, selamette ol. İbrahim Aleyhisselam içine düştüğü zaman ateş sadece İbrahim Aleyhisselam'ın üzerindeki ipleri yaktı. Çözdü yani. Emniyet içerisinde, selamet içerisinde oldu. Biz bunlara inanmış insanlarız. Buna aykırı duranlar, bununla dalga geçenler Rablerini tanımıyorlar. Allah'ın izzetini, celalini, kuvvetini maalesef bilmiyorlar. Zahiri sebeplerin haricinde Allah'ın başka bir şey yapmayacağını inanıyorlar ki Yahudi alimlerin çokları böyle inanırdı yani. Bozgun Yahudi alimlerinin. Ben zaten bu insanlara yani İslam'ın içerisindeki Yahudiler diye tabir ediyorum. Bunların düşünceleri böyle çünkü. Biz Allah'a tevekkül etmiş insanlarız. Allah'ın kudretine inanmış insanlarız. Onun için ha bu demek değil ki tekbir çeken adam gidip su dökmesin. Böyle bir yaklaşım da saçma sapan. Hem tekbir çek hem suyunu dök arkadaş. Bu böyle. Efendimiz bize böyle öğretti yani. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne tekbir çekmek su dökmeye mani, ne suyla söndürmek tekbir çekmeye mani. İkisini de yaparsın. Hem Resul-i Ekrem'in sünnetini eda etmiş olursun, hem de ümmete yardım etmiş olursun.
Evet.
Böyle yani.
Hocam peki bu konuların, bu yangınların Mehdi Aleyhisselam'ın gelişiyle ilgili bir alakası var mıdır sizce? Bir işaret olabilir mi?
Ahir zaman alametleri bunlar.
Evet.
Seller çoğalacak. Bir bakıyorsun bir yerde yangın var, bir yerde seller var yani. Kaos, karışıklık, her cümerç böyle çok olacak. Kıyamet alametleri bunlar.
Evet.
Bunlardan sonra işte büyük alametler başlayacak. Birinci alamette büyük alametler. Birincisi de Mehdi Aleyhisselam zuhurudur yani. Olacak. Tabii ki. Bütün karışıklıklar Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının alametidir.